Evim dünyadır dünya. Yuvam dünyadır dünya. Evim dünyadır dünya.
Evet, otele dönüş yolundaydık ki ansızın bizi yol kapalı diye durdurdular. Kenara çektik, bekliyoruz. Şimdi aldığımız bir habere göre bizim otelin yan tarafındaki otelden bir tane turist, zannederim Fransız, küçük bir çocuğa, bir kıza tecavüz etmiş. Yani adam pedofil. Tecavüz ederek kızı öldürmüş. Halk şu an ayaklanmış ve bizim otelin yan tarafında oteli yakacağız. Bu adam bize ya verirsiniz falan. Halk ayaklanmış. Şu an ortalık karışık ve otele gitmeyin diyorlar. Ya bekleyeceğiz, bu ayaklanmalar dursun, sakinleşsin bir insanlar. Yavaş yavaş çaktırmadan otele girelim. Ya da buradan kırk kilometre ileride başka bir köy var. Orada bir otel tutup belki geceyi orada geçiririz. Çünkü halk gerçekten sinirli ve bize de saldırabilirler. Böyle bekliyoruz, bir köyde durduk şimdi. Aracın içerisinde bekliyoruz. Erkin abi nedir son durum?
Yarım saat bekleyeceğiz. Olaylar dinlerse tamam, dinmezse başka bir kırk beş kilometre ötede başka bir otel varmış. Oraya gideceğiz.
Benim pil bitiyor. Hiçbir şey yok yanımızda. Eşya yok.
Bende de hiçbir şey yok. Ne şarjı var ne bir şey var.
Şarj da yok. Allah yandık. Neyse. Gösterelim. Burada ne yapacağız? Dur bakalım. Gecenin bir vakti alakasız alakasız yerlerdeyiz şu an. Neyi bekledik? Yollar belki açılır da köye, otelimize geri dönerik. Halk isyanlarda, turist bulurlarsa saldıracaklar. Çok karışık ortalık. Biz de bekliyoruz. Olaylar sakinleşsin de otelciğimize gidelim. Yatağımı nasıl özledim. Bir sıcak duş.
Et vous pouvez rentrer tranquillement. Par contre, maintenant, Monsieur Patrick, il vient de parler avec ses amis là-bas. Ah.
Alors, euh, euh, nous sommes aussi en contact avec Monsieur le préfet.
Oui.
Euh, tout à l'heure, il y a quinze minutes, il est parti de Morondava pour aller à
Merci. Şimdi şöyle oldu. Je parle en Turk. Bunun dediğine biraz gelmiş oldu. Şimdi diyor prefe dediği şey kaymakam oluyor galiba. Tam emin değilim. Zaten şehirde diyor. Şimdi önce diyor oteli sekürize ettiler diyor, otelin olduğu yeri. Şu anda okey diyor. Şimdi diyor kendisi diyor işte yanındakilerle falan oraya gidiyor diyor. Oraya gidip bizzat görüp bize haber verecek. Ben de ondan gelecek kesin bilgiye göre size haber vereceğim. Kadın hani gelmeyin melmeyin sakat falan demiyor. Bizim Palisandro Otel. Oradan bana bilgi gelsin birazcık daha durun diyor.
O adam o barajın açıldığını bize bizzat kendisi oradan ya güvenlik kuvvetleri de söyledi. Çünkü baraj halk barajı. Yani halk böyle şeyde beklemede, eğlence zaten cuma akşamı. Yani zaten sokaktalar. Ee, oradan haber vereyim diyor. Ona göre basın gelin. Bakalım bekliyoruz abi. Bir on beş dakika daha var.
Allah Allah.
Ya şöyle bir durum var. Hani halk abi baraj zaten bir polis polis barajı değil.
Ya baraj açıldıysa biz...
Baraj halkın beklemesi. Halk orada ne yapar ne eder.
E tamam, kaça kadar? on, ona kadar, on bire kadar değil.
Bekleyin bakalım şuraya haber gelsin.
Saat.
dokuz saat, dokuz saat, dokuz.
Şeyde.
Ya en kötü arabaların içerisinde kafayı yatırırız yerlere.
Başka abi bize ne yapacak? Biz mi öldürdük çocuğunu yani?
Geçer giderik. Otele geçeriz. Otele girdikten sonra sıkıntı yok yani.
Yok.
Neden bu konuda?
Vallahi şey, bir şey olmaz, bir şey olmaz yani.
Abartı. Bence de bir şey olmaz ya. Bunlar bir panik. Bunun arkadaşlar bir... Neyse dur bakalım, biraz daha bekleyelim.
Karmaşık işler.
Çok karmaşık işler ya.
Sana kim dedi Madagaskar'a geldi?
Evet, dört saat oldu arkadaşlar. Hala daha yolları açmamışlar. O yüzden arabada uyuyoruz. Yani belli ki bu gece otele dönüş olmayacak. O yüzden şu an herkes bir köşe kaptı. Arabanın bir köşesinde. Biri arabanın tamamında. Biri bilmem nerede. Midesi rahatsız olan kızlar var. Onlara bir tane oda tuttuk. Bu pansiyon gibi bir yerde çok kötü oda var. Sabaha kadar buradayız belli ki. Ortalık sakinleyince yavaş yavaş döneceğiz gibi görünüyor. Herkese iyi geceler.
Evet, kalk kalk kalk. Hadi gidelim. Kalk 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 kalk.
Hoş kalk.
Haydi haydi haydi.
yedi saatten sonra otelimize geldik. Perişanız, perişan. Hadi direkt bayılalım gençler.
Evim dünyadır dünya.
Göster fotoğrafları.
Ondan sonra şöyle yapayım.
Dünkü isyandaki fotoğraflar.
Hemen göstereceğim. Sonra da evet ya çok fazla yok. Biraz böyle yolu kapattıkları hali.
O şeyi göster.
Ama ilk başlangıcı şu.
Diğer olay ces, ce, ce, cenazeyi göster.
Şöyle. Böyle kapatıyorlar.
Ve bu, bu çocuk havuzda ölü bulundu. İşin gerçeği organlarını almışlar. Neler neler ya sabah sabah. Ne diyorsunuz akşam akşam hakkında <laughs> yorumlarınızı alayım. İşin gerçeğini gördün mü sabah?
Evet.
Gazetede, şeyde.
Yani şöyle bahsedilen şey işte organ mafyasının ya da organ çalınması olduğu şeklinde.
Çocuğu havuza atmışlar. Havuzda bulunmuş ölü. Bizim iki yandaki otel ve çocuğun otopsisinde kalbi yok, böbreği yok falan ve işin gerçeği organ mafyasıymış.
Tecavüzü de işin makyajı işte kapatması gibi bir şey.
Makyajı. Makyajı biraz.
Vedat da diyor ki işin gerçeği bence tecavüzdür. Organ işi de süsü.
Onu yapacak kafa yok bunlarda. Zor. Tecavüz oldu. O pedofil bir panik yaptı.
Ya öyle bir şey olsa bir şey söyleyeyim. Özel buzun içerisinde tutman lazım organları.
Abi herhalde nereden çıkacak?
Özel uçak lazım. Çocuk öldü ya, günah. Biz de tabii mahsur kaldık.
Mahadu şehrinde.
Yatak da değil bildiğin şey yani. Kesilmiş süngerden.
Böyle mat mat <laughs> Alt tarafında karaoke bar var.
Ha, uyuduk tamam ya.
Tüm köyün geldiği.
Leş gibiyiz böyle yapış yapış üstümüz. Sivrisinek er deldi geçti bizi.
<laughs> Isırıyor bir yandan. Kimileri arabada uyuyor.
Video var, atacağım.
Abi o efsane fotoğraf.
Gördün mü?
O fotoğraf efsane abi.
K Y K yurdu ya bildiğin.
Y K K.
Güzel bir macera oldu.
Orijinal mi acaba ya? Orijinaldir bence ya. Bence orijinal yani.
Evim dünyadır dünya.
Olaylar.
Şu anda Menabe bölgesindeyiz. Menabe demek, Mena kırmızı demek Madagaskar dilinde. B büyük demek. Yani büyük kırmızı bölgesi gibi bir şey aslında işte. Bu güney halkı gururludur, ailesine bağlıdır ve çok dayanışma içindedir. Bu da bütün bu danslar ve bu kıyafetleri gerçekten yerel halkın ve balıkçılıkla geçinen Vezo kabilesinin yerel halkın kıyafetidir.
Kırmızı.
Bütün şarkılarında da bütün kendi şeylerinden bahsederler. Destanlarından, hikayelerinden bahsederler. Aile bağları dediğim gibi çok kuvvetlidir.
Kaç kabile var dedim burada?
Bütün Madagaskar'da toplam on yedi kabile var. Bu, burası da bu Menabe bölgesi de bunlardan bir tanesi.
Evet.
Vezo kabilesi de var. Balıkçılıkla uğraşanlar. Bir de daha içeride yaşayanlar var. Onlar biraz daha tarımla ve hayvancılıkla uğraşırlar. Ama asıl bu kabile Vezolar bütün hayatları balıkçılık, denizden geçinirler, o kadar.
Süper.
Ha, say şimdi, öğret onu. Ha. Ha. Hadi öğret öğret. Gel şimdi. Ha, şöyle bir öğren bakalım. Abi seviyorum sizi ya. Gitmeyin.
Gezerim gezegeni, kepçe kazan benim. Evim dünyadır dünya. Bir kamera bir gitar, başka türlü macera. Yuvam dünyadır dünya. Görülmeyen yerleri, duyulmayan sesleri, selam veren elleri tutmaya geldim. Sarışın esmeri, kumral beyaz tenleri, telleri gönülleri çalmaya geldim. Fark etmez yer, yatak taşta bile uyurum. Evim dünyadır dünya.
İstemem harita, ben yolumu bulurum. Yuvam dünyadır dünya. Çocukların sesleri, şeker dolu cepleri, gökkuşağı renkleri saymaya geldim. Çelebi'nin defteri, rotasında yelkeni, kesilmesin meltemi uçmaya geldim. Evim dünyadır dünya. Yuvam dünyadır dünya.